Suçluların hepsi yaptıklarının bedelini er ya da geç ödeyecektir.
ومراكز شعبنا العظيم.
Unutmayacağız ve affetmeyeceğiz.
وتس وستستمر آثار هذه المعركة.
Hayye, Siyonist İsrail rejiminin Gazze şeridindeki hedeflerini gerçekleştiremediğini de belirtti. Kassam Tugaylarının operasyonlarına değinen Hayye, işgal ordusuna ait tankların yanan tabutlara çevrildiğini vurguladı. Hayye, direnişin yenilmediğinin ispatlandığının altını çizerek Siyonist rejimin sadece yıkım ve katliam dışında bir şey yapamadığını ifade etti. Hamas Siyasi Büro üyesi Hayye konuşmasında Aksa Tufanı Savaşı'na silahlarıyla katılan direniş gruplarına da seslendi. Hizbullah ve Yemen'e teşekkür etti.
في لبنان الشقيق، حيث الإخوة في حزب الله الذين قدموا مئات
Özellikle destek cephelerindeki kardeşlerimizi anıyoruz. Hizbullah'taki dostlarımız Kudüs yolunda yüzlerce lider ve mücahidi şehit verdiler. Başta Seyit Hasan Nasrallah ve lider kadrosundaki kardeşlerimize özel selamlarımızı iletiyoruz. Yemen'deki Ensarullah coğrafi sınırları aşıp, savaş ve bölge denkleminde değişiklik yaparak, işgalin kalbine füzeler ve insansız hava araçları gönderdi ve düşmanı Kızıldeniz'de kuşatma altına aldı.
في مشهد تضامن وإسناد حقيقي.
Yıllardır Filistin direnişini yalnız bırakmayan İran'a da teşekkürlerini sundu Hayye. Sadık Vaat operasyonlarına bir kez daha övgüde bulundu.
كما نستذكر الإخوة في الجمهورية الإسلامية الإيرانية التي
İran İslam Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimiz bu savaşta yer aldı. Sadık Vaat bir ve iki operasyonlarıyla düşmanın kalbine darbeler indirdiler. Ayrıca Irak direnişi tüm engelleri aşarak Filistin ve direnişini desteklemek için büyük katkılarda bulundu. Onların füzeleri ve insansız hava araçları işgal altındaki topraklarımıza ulaşmayı başardı.
وشبابنا الثائر ومجاهدين الأبطال
Ayrıca Hayye, Katar, Mısır, Türkiye, Güney Afrika, Cezayir, Rusya, Çin, Malezya, Endonezya, Belçika, İspanya, İrlanda ve dünyanın bütün özgür insanlarına teşekkür etti.
الإخوة في تركيا وجنوب أفريقيا والجزائر
Gazze'de yeni dönemin eşiğinde olduklarını belirten Hayye, saldırıların izlerini silip yeniden inşa sürecinin başlayacağını dile getirdi. Hayye konuşmasının sonunda Filistinli tutsaklara değinerek özgürlüğün yakın olduğunu kaydetti.
الذين ينتظرون فجر الحرية وهو قادم مع وقف العدوان بإذن الله.
on beş aydır süren direniş ve soykırımın ardından beklenen ateşkes kararı duyuruldu. Bu gelişmenin ardından Türkiye